Merhaba sevgili kitleyiciler, ben Satalitik. Bugün Apollo ADC oynuyorum tekrar. Daha önceki videolarda biliyorsunuz ses problemim vardı ama onu çözdüm bir şekilde. Şimdi tekrar bir oynayayım dedim. Apollo, you want Meteor Sprint. Kim var karşıda? Yani Sprint daha iyi olur bence.
No problem.
Allah'tan onu almış. Güzel.
No problem. Sorry. Hi.
Şimdi XP kampı kesiyorum önce.
Minions have spawned.
Keserken ilk skill'i ilk base'e kadar tutturmaya dikkat ediyorum. Evet. Güzel. <clears throat> Önce ben vurursam iyi olur. Ne kadar hızlı kesersek o kadar iyi. Güzel. Onlardan biraz daha önce vardığımızı farz ediyorum.
I could live with that.
Güzel.
Your left tower is under attack. Okay.
Beni eritmeye yönelik bir hareket yaptı. Ki kısmen de başarılı oldu aslında.
You've got some strong magics.
Retreat!
Biraz geride durmam lazım çünkü Odin'in zıplaması çok can sıkıcı. Cidden çok can sıkıcı.
Your left tower is under attack.
Enemy missing right. Be careful middle.
Sorry.
Biraz kule altında durmamız gerekecek.
Enemy missing right.
Çünkü Odin çat diye üstümüze atlayabilir.
Careful middle.
It's a trap.
I could live with that.
Çok da cesaret edemiyorum aslında. Aa, Odin middeymiş.
An ally has been slain.
Çok can sıkıcı bir durum.
You've got some strong magics.
Your middle tower is under attack. Your left tower is under attack.
Muhtemelen buraya gelecekler. Odin'in skilline yakalanmak çok sinir bozucu gerçekten.
Çok da canım yok esasında yani. Bana şu an tek atabilecek durumda. Pek elimden de bir şey gelmiyor.
I'll be honest, was a bit
Bravo.
Enemy missing middle.
too close for comfort.
Your left tower is under attack.
Bravo. Çok güzel oynadık.
Enemy missing middle. Enemy spotted.
Okay.
Be careful left.
Be right back.
Be right back.
Yeah, I like that.
Şimdi mid kamplar geliyor aslında. Onları da bir savunmak lazım. En kötü almak lazım yani. Onlara bırakamayız çünkü.
I'll attack right lane.
Okay.
Follow me. Help!
Out of mana.
Cancel that. That's too bad.
Almışlar. Yapacak bir şey yok.
Enemy missing middle.
Enemy missing middle.
Hem wave'imizi aldık hem
There was nothing you could have done there.
Attack! Attack!
Be careful right. Enemy missing middle.
Your middle tower is under attack. Your left tower is under attack.
Retreat right lane.
oraya birinin geleceğini düşünmüştüm aslında gank'e ama hiç haritaya bakmadım tabi.
An ally has been slain.
Belki de aptallık ettim, bilmiyorum. Yani genellikle jungle'lar bu tip işlerde, durumlarda rotate ederler.
Enemy ultimate down!
Ama hiç öyle bir şey görmedim.
Killing spree!
Ya çok geç bir ulti Thor ya.
Your right tower is under attack.
Hiçbir işe yaramaz o.
Your middle tower is under attack.
Maalesef jungle'ımız o kadar uyanık değil. Mid'imiz de o kadar uyanık değil. Yapacak bir şey yok.
Your right tower is under attack.
Ayrıca hem kendi lane'lerinde farmdan geri kaldılar. Hem ultisi düştü hem de rakip yani XP kazandı. Çok kötü.
Yes. That's too bad.
Şimdi bu buraya skill kullanacak. Biri burayı wardladı.
Your middle tower is under attack.
Attack!
You have slain an enemy.
All my medicine can save me now.
Be right back.
Okay.
Neyse ki kill alırken pek sıkıntı yaşamadık. Mid'de bir şeyler oluyor. Fight var. Odin o.
Yeah, I like.
There was nothing you could have done there.
We need war.
We need wards!
Evet, ward lazım gerçekten. Oraya ultiyle girebilir miyim diye düşünüyorum da.
Enemies spotted.
On my way.
Retreat!
An ally has been slain.
Retreat!
The Lord target, my arrow.
Retreat! Your left enemy missing under attack. Retreat!
Okay. Help left lane!
Relax. Draw. Breathe. Release.
An ally has been slain.
Hope I still got all me parts.
An enemy has been slain. We got one, guys!
You rock.
Yeah, carry pants are on. Let's go!
Behind us! Help! Help! Help!
I can live with that.
Help!
Your left tower is under attack.
Easy game, easy life.
Sorry.
Water under the bridge now, Mama.
That'll up this performance.
Ward middle.
Az daha tahtalı köyü wardluyorduk. <laughs> Boyluyorduk. Wardluyorduk nereden çıktı?
Okay.
<laughs> Tahtalı köyü wardluyorduk az daha. Vallahi iyi kurtardık kendimizi. Köpek Ravana ya. Bu arada teleport düştü. TP down. Vamana. Şimdi benim önce şuradaki XP'yi kaçırmamam lazım.
Your middle tower is under attack.
This seems a bit menial.
There was nothing you could have done there.
Ayrıca orada bayağı kill potansiyeli var.
They can't stop me!
For a moment. Legends are eternal.
Attack!
I'll be honest, that one was a bit...
Your left tower.
Bravo, güzel oyundu ama
I'm building stacks.
Be right back.
Sorry.
maalesef öldüler. Ben sağ savunacağım.
I'll attack right lane.
Yani daha doğrusu saldıracağım.
Okay.
Belki oradan bir şeyler çıkartabilirim.
I could live with that.
Your left tower is under attack.
Kule falan. XP'de kasmış olurum. Muhtemelen buraya doğru biri gelecek oradan. Gerçi Odin base attı ama. Bu kadar XP yeter. <laughs> Teşekkürler deyip çıkalım oradan.
Enemy spotted.
Ward alalım. Bir de sprint alalım.
Retreat!
Enemy missing right. Save yourself!
Çıkmanız lazım oradan.
Retreat!
Sorry.
There was nothing you could have done there.
Savaşabilir miyim bilmiyorum.
Retreat! Out of mana.
Ward mid, ward mid. Where you going?
Help! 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 Help!
Let's go.
Hope I still got all the sparks.
Your middle tower is under attack.
An ally has been slain. Keeping that
Ben daha ne yapayım?
Your middle tower has been destroyed.
Yapacak hiçbir şey yok. F7'de verilmez buna ama.
Defend the Gold Fury! Be careful! Be careful!
Ravana. <laughs>
Retreat! Retreat!
You rock! You rock!
Retreat!
You rock!
Bravo be.
Attack!
Attack!
You have slain an enemy. An enemy has been. An ally has been slain. You what? You got the double?
Keep an eye out, eh?
Attack! Middle lane!
On my way.
Bravo.
Attack! Left lane!
Şimdi onların eğer kampları duruyorsa soldaki kampları almamız lazım.
Your team has destroyed a middle enemy tower.
Yani bizim için iyi olurdu.
Retreat!
Be careful!
I could live with that.
Be careful!
Mid kamp duruyor, onu alıyorum. Orada yoklar, muhtemelen sola gelecekler.
Save yourself!
How merciless!
An ally has been slain. There was nothing you could have done there. An ally has been slain.
Yapacak bir şey yok.
You have been slain.
Neyse item çıkalım bari. Ama mid tower gitti galiba. Thor da gitti. Yoksa gitmedi mi? <laughs>
I'm the father's beard.
No!
That was close.
Bence de değil.
Your middle tower has been destroyed.
Şimdi biraz dengeli bir maç var ama yani Ravana biraz çöp. Nox bir şey yapamıyor. Kumbakarna kendini feda ediyor. Level'lara bakıyorum. Bir tek ben en yakınım. Bir de Ravana sol olduğu için.
Hey, wake up.
That'll come in handy.
Yapacak bir şey yok. Orayı wardlamamız lazım.
Ward here! We need ward! We need wards!
Bence de.
Ward left! Ward right! Oh, that is rich! I warned you!
Ward middle.
I'm building, I'm building, I'm building stacks!
Ward middle. Ward middle.
Ne konuştunuz be?
Ward middle.
Onları benden alma işte.
Help middle lane!
No!
Eğer biz bunu şu an almazsak onlar buraya gelecek. Tam düşündüğüm gibi.
Retreat! Retreat!
Ah!
Right in the gutter. Killing spree. There was nothing you could have done there. You have slain an enemy.
Retreat! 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 Out of mana.
Retreat!
I'm the greatest.
No!
Retreat!
Hope I still got all my parts.
Ultim var eğer hayatta kalabilirse ki zannetmiyorum. Ha, ultiye kalktım. Bakalım ne olacak.
Retreat!
Body block yapma kardeş. Neyse bir gold'u boardlayayım ben de. Chiron çünkü bayağıdır gözükmüyor.
This seems a bit menial.
Be careful left!
Soldalar, ben sağa pushlayacağım.
Attack right lane! I'll attack right lane.
Be right back. Left lane.
Retreat left lane!
Orada bir yoğunluk var. Burada eğer kuleyi alabilirsem iyi olur. Thor muhtemelen ulti atıp kaçar oradan.
Your team has destroyed a right enemy.
Rampage!
Retreat! Retreat! Retreat!
How merciless!
An ally has been slain.
We need more. We need more. We need more. We need more. We need more.
Where you going?
Bir base atsam iyi olacak aslında. Çok da birebire girmek istemiyorum çünkü oradan gelebilirler de bana.
Fire. That'll up this performance.
There was nothing you could have done there.
Fire Giant aldılar muhtemelen.
Retreat! Retreat! Retreat!
Ultimate is ready. Attack!
Be right back.
Killing spree.
You rock! Thanks. Take this jungle buff.
Aslında ben alsam daha güzel olur ama.
Enemies in right lane.
Yes. Be careful left.
Oho, kaç kişiler burada?
I'll gank right lane.
Cancel that.
Cancel that.
Cancel that.
Your right tower is under attack.
There was nothing you could have done there. An ally has been slain.
I will be swift.
Nice job.
Your left tower is under attack.
Defend left lane. I'll attack right lane.
Solu tabii kimse savunamaz.
Your left tower has been destroyed.
Oradan biri de base'e döner. Dolayısıyla ben burayı pushlayamam. O yüzden benim aslında şu an gidip mid'i pushlamam lazım. Kötü oldu.
Retreat right lane.
Yes. Yeah, I like that.
Ward alalım. İki tane koyarız. Şu anki durumda 13-6 maksimum gold. Rakipteki Susano'da ki 7 kill almış.
We need war. We need war.
13 level olan var.
This seems a bit menial.
Enemies spotted.
Retreat!
An ally has been slain.
Şu anda pek göz gözü görmüyor ama
He made that look almost
kötü bir şekilde öldüm diyebilirim.
Your middle phoenix is under attack.
50 saniye var işin kötüsü ya.
Your middle phoenix has been destroyed.
Titan alabilirler mi? Hayır, sola gidiyor.
Your left phoenix is under
Şimdi Thor orayı savunamaz. Belki Nox savunur ama. Yok, Nox da mümkün değil. Yok, mümkün değil abi.
Titan is under attack. Your left phoenix has been destroyed.
Maalesef. Yani Nox belki ulti atsın diyeceğim de Thor zaten öldü orada.
That'll up this performance.
Maalesef akıllı oynadılar. Ben de orada kaçmadım. Yani bizimkiler orada duruyor diye ama. Bileydim böyle olacağını. Leave Susanoo open again. It's our jungler. Yani şimdi Odin zaten pislik bir karakter. Ultisiyle kilitliyor herkesi. Chiron var. Susanoo var. Bunlar hep pislik karakterler. Ben mecbur solo pushlayacağım. Bir de Fire Giant doğuyor bir yandan.
This seems a bit menial. In right lane!
There was nothing you could have done there.
Kumbhakarna öldü mü? Eyvah. Nasıl savunacağız şimdi burayı? Bize mana lazım. Yani.
Your Titan.
Evet, oyun biter.
Your right tower is under attack.
Yapacak bir şey yok. Hiç aralarına girmemem lazımdı. Odin'in ultisini beklemem lazımdı. İki kere öyle öldüm ama işte aptallık parayla değil tabii.
Good game.
In this sort of race, there's no silver medal for finishing second.
Yapacak bir şey yok. Ya orada onu düşünmem lazımdı aslında da. Titan'a yani en kötü ihtimalle ulti atacaktı bu sefer. Gerçi yine de kill alabilirdim oradan en azından. Peki teşekkürler izlediğiniz için, sağ olun arkadaşlar. Maalesef yapacak bir şey yok. Ama en azından bir statlara bakalım. Ravana 0-6. Thor zaten Allah'a emanet. Kumbhakarna gene bir şeyler yapmaya çalıştı sağ olsun ama rakipte de Susano iyi oynamış. Odin pislik bir karakterdi. Evet. <laughs> Evet, player damage'lardan da zaten görebiliyoruz ne olduğunu. Nox işte biraz. Meh yani. Peki bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Güle güle.